Alişer tarafındaki orman olan yer abi. Evet şöyle. Hep bunları açık ağız kullandım yerdekileri. Şöyle gördüğün gibi. Şu anda Alişer tarafındaki bacanın olduğu yer. İlk yaptığım yer burası. Şöyle. Buraya bak böyle bütün koymuştuk. Onu değiştirmedim. Artık ötekine bacadan gözükmüyor. <laughs> Yukarıda çıkmıyorum. Ondan sonra şöyle genel mutfak. Tamam. Burası da mutfağın olduğu yer. Zaten burayı çekmiştim. İlk yaptım. Arka taraftaki cephe. Böyle.
Baba
Tamamen biten yer.
benimkine bak.
Tamam seni. Evet bakıyorum kızım. Ondan sonra burası da orman cephesindeki 3 tane olan yer. Zaten burayı sabah çekip atmıştım. Dur bakayım. Oradaki gözükmüyor, arkada kaldı. Burası da işte köy cephesini zaten çekmiştim.